Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Pro Games Yiğit. Bugün sizlerle beraber mükemmel video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, arkadaşımla beraber yapı kapışması oynayacağız. E, tuvalet yapacağız ilk başta <laughs> söyleyelim hemen. Tuvalet yapacağız. Tuvalet yapacağız dedik. Evet. Tuvalet yapacağız. Başlayalım. Evet, başlayalım da dedikten sonra hemen tuvalet yapacağız. Başlayalım. Evet. Evet dedi arkadaşımız. Bakalım ne yapacak. <laughs> Hemen galiba eşyalarını hazırlıyor. Arkadaşlar acaba ne yapsak? Yapsak ee, tuvalet yapmaya başlayak. Tuvalet <laughs> yapmaya başlayak. Tuvalet yapmaya başlayak dedik arkadaşımıza. Evet, tuvalet yapmaya başlayak dedim. Tuvalet yapmaya başlayak. Video başladı dedim bir de. Video başladı. Video başladı. Tuvalet yapmaya başlayak. Video başladı dedik. Evet, e, hemen başlayalım. Aklımda çok değişik bir şey var. Evet, hemen onu yapmaya başlayacağım. Biliyorum o kadar fazla yok arkadaşlar, onu baştan söyleyeyim. E, yapabildiğim, yapabileceğim kadar yapacağım. Ya aslında var da bu bloğun fazla yok yani. Sıkıntı orada zaten. Ee, şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle tuvalet nedir ki zaten, bir sıçacak yer. <laughs> Ulan var ya. Hile yapma değil mi lan? Evet. Hala başlamadı. Umarım aslında başlar diye düşünüyorum. Aa bak, altın tuvalet yapacak. Evet, şöyle bir sıçacak. <laughs> Kaka yapacak yer yapalım. <laughs> Şunu şöyle iki araya kaldırdık. Şöyle bir yer yaptık. Şunun içine bir de su yapalım. Allah'ım ne diyorum ben ya. <laughs> Tövbe tövbe. Şuraya bir camlarla bir su yapalım. Aynen şöyle. Yorumlarda siz belirleyin. Adaletli davranma, davranacağınızı düşünüyorum. Zaten en son düzelteceğiz. Evet. Arkadaşımın mikrofonu yok arkadaşlar. İleride mikrofon gelebilir. Ee, bunu baştan söyleyeyim sizlere. Ee, şimdi ne yapacağımızı bakalım. Ee, bir dakika videoyu. Evet arkadaşlar geldim. Ee, Şimdi içine şöyle kakalarımızı da yapalım. Şunu koysam, şunu şöyle kahverengiye boyasam olur mu ya? Oluyor mu? Oluyor. Mis gibi oluyor hem de. Evet. Şunu da sarıya boyadık mı? Oy! Tuvalet arkadaşlar bu zaten. Amacım tuvalet arkadaşlar. Şöyle sıçacak yerimizi de ayarlayalım. Evet. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şuraya şöyle bir kare yapacağız. Evet. E, bakalım. Ulan var ya ulan. Dur şunu da şöyle yaptık mı? Bence gayet benimki güzel oluyor olacağını düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tuvaletimi yaptım ben. Şu bir de adam mı yapsam üstüne? Ne diyorsunuz? Takım herkes gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Neden? Ee, süreyi arkadaşıma söyleyeyim arkadaşlar. Evet, arkadaşıma süreyi söyledim. Süre beş dakika sonra bitecek dedim. Ee, bence benimki <laughs> gayet güzel oldu. Abi yok böyle bir şey. Çok güzel oldu. Daha iyisini yaparım da arkadaşlar, üşeniyorum. Uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Şimdi neden şimdi size açıklayayım. Mikrofonum yoktu. Ee, o zamanlar telefon kulaklığını kullanıyordum zaten. O da bozulduğu için arkadaşlar video çekemiyordum. Zaten bu benim açıkçası sinirimi bozmuştu. Ee, o yüzden <laughs> dur adam da yapacağım işte, ona gülüyorum arkadaşlar. Zaten ee, umarım anlamışsınızdır. Her zaman bir nedeni olur yani video çekmememin. Bunu bir anlayın artık. Ya anlamışsınızdır da ne bileyim hep söyleyesim geliyor böyle şeyleri. Mikrofonum yoktu. O yüzden çekemiyordum video. Zaten bu benim açıkçası da çok sinirimi bozuyordu. Evet, şimdi şunu şöyle bir yapalım. Aslında e, başka bir video çekeceğiz. O videoyu da yayınlarım büyük ihtimal. O bir şey mi yazdı? Yok, o bir şey yazmamış. Millet orada konuşuyor amına. Neyse. Ölmedi ki, ölmedi ki, ölmedi ki. <laughs> Diyorlar herhalde. Şöyle bir sıçan bir adam yapalım. <laughs> Ne diyorum ben ya? Evet, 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 evet. Kambur bir amcamız arkadaşlar. Kendisi rahmetli. Cehennemde sıçıyor, ateş sıçıyor maşallah. Ee, şunu şöyle bir <laughs> diye yapıyor arkadaşlar kendi kakasını her zaman. Otomatik sıçıyor kendisi arkadaşlar. Ee, onu baştan söyleyeyim. Umarım sesim geliyordur sizlere. Ee, geliyorsa ne mutlu bana. Şöyle bir noob yapacağım. Noob. Noob yapmak aklıma geldi. Sonra orayı da boyadık lan. Şunu ten rengine boyayacağız. Pantolonu da siyah ayak ya. Cemi. Şöyle göz möz yapak. Şuna şöyle bir ağız mağaz yapalım aynen.
Şöyle biraz pörtlek gözlü arkadaşlar kendisi. Evet, böyle bir tip. Süre az kaldı. Ee, benimki bitti. Böyle. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Aa, çok komik. Sıçan bir adam yaptık. Ee, şimdi hemen ona söyleyelim. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. İlk seninkine bakak. İlk seninkine bakalım. İlk seninkine bakalım dedik. İlk seninkine bakalım. Hmm, güzel. Hmm, güzel arkadaşlar. Bence gayet güzel. Orada arkadaşlar siz belirleyeceksiniz. Ee, kiminki daha güzel diye. Sıra benimkine. Evet, geçelim. Sıra benimkine. Evet. <laughs> Evet. Ay, şuna bir jetpack koy dursun gelsin. Neyse koydu. Kardeş bok da var içinde, bok. Evet, cıbırlok. <laughs> Şöyle bir random atak. <laughs> Abi. Ee, evet, şimdi diğer yapımıza geçeceğiz. Diğer yapı diğer yapacağım yapacağımız şey araba diyelim. Diğer yapacağımız şey diğer yapacağımız şey araba. Diğer yapacağımız şey arkadaşlar araba olacak. Araba yapacağız. Şunu şöyle yapayım da bir bakmazdık. Araba yapacağız diyelim hemen. Araba araba yapacağız. Araba yapacağız. Araba yapacağız dedim. Araba yapacağız dedik. Bakalım ne diyecek. Şimdi hemen arkadaşlar nasıl yapacağımızı karar verelim. Arabanın tekerleği olur. Allah Allah, bak sen şu işi arkadaşlar, değil mi? Allah'ın işi. Arabanın tekerleği olurmuş, değil mi? Allah'ın işi arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Allah'ın işi. <laughs> ne, ne konuşuyorum lan ben? Hala konuşuyorum ben. Dur, şu metre ayarını ben bir ikiye alayım da.
Hop, iki yapalım bakalım arabasını yapıyor mu? Evet, yapıyormuş. Ee, şunu şu şekilde, uzunluk bu kadar olacak. Formula bir arabanın arabasına benzeteceğim. O kadar çok iyi yapmayacağım. Yani içimden gelmiyor iyi yapmak nedense şu anda. Yani uğraşmak istemiyorum. Zaten araba dediğin ne ki? Ama yine de yapmaya çalışacağım güzel. Hani öyle zırt deyip de geçmeyeceğim. <laughs> Zor zırt deyip de geçmeyeceğiz yani arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir blok diyelim. Bloğu bir rotate'i bir aynen bu yeter bu ayar. Şunu şöyle bir ayar çekeceğiz. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da dur bakayım bir. Şunu da şöyle yapalım mı? Evet. E, şimdilik böyle oldu. Şimdi bunu da şöyle yaptık mı? Dur. Şunu birazcık daha eğek. Şimdi arkadaşlar ee, dur bakalım bunu şunu şöyle aşağı doğru eğelim. Evet. Bence gayet güzel oluyor diye düşünüyorum. Şunu da arkaya şöyle yapalım. Şimdi şunları bir kırmızıya biz bir boyamaya başlayalım. Umarım yapmışsındır. Süre bitti diyeceğiz. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar süremiz bitti diyelim artık. Bekledim bekleyeceğim kadar. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti dedik. Bir dakika daha senin için. Bir dakika daha senin için dedik. Bir dakika daha senin için. Ee, bu arada arkadaşlar bu arkadaşım gerçek hayatta görüştüğüm bir arkadaşım. Bir dakika daha senin için. Benimki böyle. Evet. Yarışacağız. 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 Sona giden kazanır. En ileriye giden kazanır. İleriye, en ileriye giden kazanır dedikten sonra hemen oturalım. One, two, three, four, five ve başla. Koltuk arkadaşlar kendisi. Yanlış koltuğu koydun. Dur, yanlış koltuğu koydun. Yanlış koltuğu koydun. Yanlış koltuğu koydun. Koltuk yanlış seninki. <laughs> Koltuk yanlış koymuşlar arkadaşlar. Koltuk yanlış senin. Koltuk yanlış senin. Araba koltuğu. Araba koltuğu koyacak Araba koltuğu koyacaktın dedik. Evet, yapacak bir şey yok. Ee, <laughs> öyle gelecek kendisi de. Anamın tekerlek kırılmasın, her yer kırılsın. Yok, tekerlek de kırılmasın. Neyse. Şuraya dikkatlice. Hoppa hop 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 hop. Bloklarım Allah'tan sağlam. Onunkinden daha sağlam olmasa bile yine de. Evet, geçmiş olsun. Kadehler dolsun. Azrail seyri dursun. İnliyorsun, inliyorsun. Bu arada arkadaşlar gerçek hayatta videolar çekeceğim. Sadece kamera kam kamerası iyi olan bir cihazla çekmeyi düşünüyorum. Aslında kamerası olan, yani kamerası iyi olan cihaz var da böyle kamera değil arkadaşlar. Oyunun sesi çok fazla. Sesini kısalım biz. Evet. Kendisi ölmedi değil mi? İnşallah ölmez. <laughs> Hatta ölsün ben bana. Arkadaşlar bug bulduk. <laughs> Allah. Feci bir şekilde kaçıyorum abi. Hayır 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 hayır. Hadi hayatta kalırım. Hadi. Hadi. Hadi lan. Kalır mıyız? Kalacağız gibi. Motor gibi ön kaldırıyoruz. Evet. Ben burada bayağı cebelleştik. Oy oy oy. Gidebileceğim kadar gitmeye çalışıyorum. Sonuçta yarış yapıyoruz. Sona gitmeye çalışacağız. Bayağı gittik ama arkadaşlar az gitmedik değil. Eğer bunda gerçekten birinci olabilirsek helal olsun lan. Hayır, ölüyorum. Hayır. Hayır. Öldüm. Evet, ben kazandım. Sıradaki oyun yapı. Sıradaki yapımızı hemen söyleyelim arkadaşlar. Sıradaki yapı bu ne lan? <laughs> Evet, sıradaki yapı, oha. <laughs> Dur bakayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.